Merhaba arkadaşlar. Bugün Super Hero Tycoon oynuyoruz. Minam.
Efendim.
Sen bölgene geç, ben de kendi yerimi kurayım. Bir daha kavga etmeyelim.
Evet, ben Iron Man'im. Ya bana hala vuruyorsun.
Tamam hadi geç, bay bay.
Tamam. Baksana adamlar kapışıyor ne için. Az önce bakta kalmıştım var ya.
Evet. Şimdi oyun bana önce öğretiyor.
Ben oraları hemen geçtim.
İlk bitiren kazanacak mı?
Olur. Hemen ben yapmaya başlayayım da.
Bu ne kadarmış?
Para diyor muyum?
100'müş.
Aha.
Git.
Şeydeki paraları da alıyorum ben.
Git, istemiyorum seni.
Bu arada karakterimiz değişmiş olabilir. Bunun nedeni arkadaşımızın hesabındaydık.
Git buradan. Git buradan.
Yazık ya. Savunmasız. Oho abla sen daha çabala çabala. Ben 1, 2, 3, 4, 5. adı ne ya? 5. şeydeyim. Hatta 7'ye geçtim. Ay 6'ya geçtim.
Bence biz şu dropperları tamamlayarak gelelim. Çünkü video çok uzun olur.
Hayır.
Minam.
Geliştik. He.
Bu ne?
Şöyle dur öğreteyim. Böyle.
Oy ne oldu be?
<laughs> Beni it. İt beni. Kapı. Hadi it beni it. Hadi hadi. Hadi hadi.
Hayır gelmiyorum bir daha.
Hadi it it. Lütfen et. Merak ettim nasıl bir şey olduğunu.
Peki gel böyle.
Evet.
Gel buraya.
İt. İt beni.
Ortaya gel.
İt beni.
Ortaya gel.
İt beni. İt. İt beni it. Bidi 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 bidi.
Beleş para.
Ya.
Tamam şimdi gel iteyim seni. Hadi ne olur güzel. Çok fazla böyle bin mi öyle bir şey çıksın.
Bir kere adam beni bir itmişti.
Hayır 1500.
Ne oldu söyleyeyim mi? Dünyanın dışına ışınlandı. Sürpriz.
İtemedim seni ben sana.
Oh.
Ha gitti.
Bir daha it. Beni evime bununla yap. Hadi. Götür beni aya aya.
Tamam dur. Senin evin şimdi şurası. Dur bekle.
Aya. Sağ ol.
Bir şey değil.
Azıcık oldu ama.
Ama neredeyse yanındaydın.
Var ya bir kere ben Iron Man'dim. Sonra bir tane daha bir şey aldım orada. Sonra adamın yani Flash'ı benim evim sandım ve Flash'ın yerine girdim ve öldüm.
Ha bu şey ne? Oo, uçurdu beni.
Evet, o seni uçuruyor, öyle değişik bir şey.
Uhu. Ama çok az uçuruyor. Ben tabletten oynadığım için olmuyor, etki etmiyor.
Aa, silah mı aldın? Pardon, silah değil bu.
Bak olmuyor. Uçur beni. Götür beni aya aya aya. Götür beni götür. Olmuyor.
Evet, daha yükseğe çıkıyorum bak.
Hani.
Bak. Böyle uçmuyor bile. Ama böyle daha yükseğe çıkıyorum.
Neyse. Hadi hadi geliş.
Bunu alayım.
Lan. Sen bana drop olarak da fazlasın.
Evet.
Şimdi ben.
Bunu bilerek yaptım. Sana benden önde olduğunu söyleyerek dropper aldırmadım.
Adam var, adam var. Öldürmeliyiz.
Tamam, o zaman biz birazcık daha gelişip geliyoruz. Veya ben şu dropperları tamamladıktan sonra geleyim.
Oha.
Şimdi ben bir silah alıyorum. Öyle beklemek.
Abla yardım et, abla yardım et. Mekanıma girdi bir haydut.
Öldür onu.
Öldüremem ki, silahım yok.
Evinde silah vardı, bekle. Öl.
Öldür şunu gevezeyi. Arkadaşlar o işini yaparken ben de azıcık gelişeyim bari.
Ha, vuruyorum. Kaçma.
Vur.
Neyse, hızlı koştu. Onu kovalamakla uğraşmayacağım.
Ya. Tamam ben aldım.
13 binlerde bir şey lazımmış.
Sana bir sürprizim var. Bak şey var ya.
Böyle bir şey mi?
Pa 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 pa. Lan dur tamam. Ne yapıyorsun?
Seni öldürüyorum.
Ay çok mantıklı.
Şimdi faremle konuşmanı gördün mü?
Ne?
Bik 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 gördüm.
Ne diyorsun?
Faremle konuşuyorum.
Arkadaşlar bunlar kafayı yemiş. Tam yememiş de.
Tamam şimdi.
Benim en sevdiğim silah Iron Man'im. Arkadaşlar siz de yorumlarda yazın. En sevdiğiniz karakter, silah hangisi? Abla, abla neredesin? İşte gece. Gece abla, gece abla, gece ablalı gece.
Abla.
Ne diyeyim artık?
Ben neyim biliyor musun?
Ha bir durun. Ay bir dur.
Ben neyim biliyor musun?
Ne? Gece.
Yok. Ben bir insanım. Gece değilim.
<laughs>
Öldürmemi istemiyorsan seni bırak beni.
Çok güzel. Fireball'ını da aldım.
Aldın mı?
Newland. Benim canım daha az.
Yenisini alırım.
Bay bay.
Sen beni öldürmüştün.
Ben senin silahlarını sevmedim. Ben kendi silahlarımı alacağım.
Oo.
Daha ileri gidemiyorum o bu ya. Oy.
Ya.
Oy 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 oy.
<laughs> Ne oluyor?
Oraya uçabilmeyi çok isterdim.
Nasıl çıkardın?
Para vardı ortada. Ay sen mi beni kovalıyorsun?
Evet, sen beni öldürmüştün çünkü.
Ay nereye gidiyor? Ben ileri basıyordum.
Ya yanlışlıkla silah aldım. Aa bir dakika, silahımı neden kötü buluyorum? Seni öldürebilirim. Ha ha ha. Şimdi gel buraya. Çok iyi. Şaka şaka iğrenç.
O 1200.
Biraz daha.
Sen hala beni aramakla uğraşırken ben de ortadaki paraları toplayayım.
Bana bir kere 1 TL çıkmıştı.
Öyle bir param varmış.
Var.
Şimdi ben bir daha durduracağım. Ve birazdan devam edeceğiz.
Tamam. Yalnız seni öldür.
Öldürmemen için reset çekeceğim. Bu daha iyidir. Ama birkaç saniye içinde doğacağım. Ve yarım saattir çok fazla uğraşların sonucunda, yarım saattir ortalıktan para toplamanın sonucunda
Sadece bu kadar oldu.
53 birim olmuş, haberim yokmuş.
Oo. Oo, ben üst katı açtım ama daha yeni. Şu an 5000 biriktiriyorum. Oo, para para. Oo, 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 oo.
Ve az önce en son bana 1 TL çıktı. Sinirim bozuldu.
Yazık ya, yazık. Geçti geçti. Bakalım bana ne çıkacak. Ya 75 çıktı.
31.500.
75.
Benim evime niye geldin?
İstiyorum komşu. Komşu komşu ben geldim komşu.
Senin evine gideceğim.
Hayır.
Bir de Spider-Man kıyafetini ve eşyalarını aldım. Yarım saat boyunca ortalıkta koştum.
Ben ölmüşüm.
Çünkü ben ölmek üzereydim. Evet, onu öldürdüm. Sonra bir de başka bir kişinin eşyalarını aldım. Unuttum kimin olduğunu.
Aa, Oğuzhan girmiş.
Ama o kişi sonra oyundan çıktı.
Oğuzhan diye bir arkadaş girmiş oyuna. Oğuzhan 5 4 3 2 1.
0. Bir de oyun başlasın.
Çıkamıyorum arkamdan.
Sen de çık benim arsamdan.
Tamam zaten ben çıktım. Tamam gir gir hatta. Ama komşu oldu.
Şimdi bakıyorum. O 18.000 birikmiş. Ama 31.000 aynen.
İşte abla. Gece abla ya da geceli abla ne diyeyim.
Gecelikli. Yani pijamalar.
Gecelikle.
Hayır hayır. Abla de.
Tamam tamam.
Tamam. Oha, bir dropper için 31 bin istiyor. 31 bin ne arkadaşım?
Oley.
Hayır, o benim de, o benim de, ben görmüştüm. Gıcık.
1000 ya. Üf, 350 nedir?
Eşyalarını alacağım.
Diğerini de aldım. İki tane vardı. Öbürünü görmedin mi?
Ya ama bana.
Aha, bir tane daha buldum.
Lütfen onu bana ver. Batıyorum lan, batıyorum.
Beyza seni yenmeliyim ve... Vay canına. Şuraya bakın.
Orayı ben gösterdim.
Biliyorum.
Ama orası benim olsaydı keşke.
Ama üst kata çıkamıyorsun. Mina.
He.
Minam.
He.
Minam.
He.
Minam'a gıcık oluyorsun diye Minam diyorum. Yoksa seni çağırmıyorum.
Minam'ı sevmiyorum. Mina istiyorum.
Oo, 50.000.
Nasıl?
50.900. Üst kattan ilk dropper'ımı alıyorum.
Oho, ben aldım bile onu çoktan.
Alt kattakini aldın mı?
Aldım.
Sen daha mı geliştin?
Evet.
Alt kattaki 25.000'liği aldın değil mi?
Aldım hepsini.
Haksızlık var.
Neden?
Benden daha gelişmiş olmana izin veremem.
Bak bir bu şey ne işe yarıyor sence?
Yine ben gidiyorum diyecektim.
Oho, ya ben de öleceğim. Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Sen öldün diye mutlu oldum.
Bir dakika ya, ben almadım mı o drop'u? Ha tamam, aldım. Benim evime gel. Yeni eşyalar aldım.
O ne kadar da hızlı olduk. Oldum.
Wow. Oo, bu ne?
35.750.
Oha, 35 mi yapayım? Şu an ben saçma sapan bir şey aldım. Bak.
Ben de anlamadım. Tüh.
Yapma yapma. <laughs> İşte olsun.
Hayır. Kızar sonra sana.
Yapmayacağım.
Üzersin onu.
Dur ya.
Yani <laughs> ikisi de aynı anda patladı.
<laughs>
Hepsi bana gıcıklık olsun diye yapıyor yani.
Şimdi Oğuzhan'ı öldüreceğiz. Hadi ama gel ya. Oğlum ya. Ne oldu? Dinozor mu yuttu seni? Sürpriz. <laughs> Lan ben de öldüm. Ya çok sinir olmuştum.
Sadece sesini duyuyorlar.
Tamam. Ya ben de öldüm.
42 bin.
Arkadaşım.
Şimdi
Yani şu an olsan çok sinirlenmiş.
ben de çok sıkıldım böyle.
Dur.
O zaman 2 dakika bekleyin. Hemen geliyoruz. Bence siz de sıkılmışsınızdır diye düşündüm o yüzden.
Neyse. Sonunda bayağı bir geliştik.
Evet, bunca dropper'ı aldım ve çok fazla yarım saattir ortalıkta boş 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 dolaştıktan sonra bir de şöyle bir şey oldu.
55 bin, 55 bin.
Çatımda bir para buldum.
Ha bir de ben ablamın şeyini patlattım.
O para da 2500 çıktı. Evet, benim giysimi patlattı ve artık saçım yok. Yani eğer onu alırsam şu anda. Ben de onun ikisini patlattım ve onun da Iron Man'in artık saçı yok.
Bakın göstereyim benim saçımı. <laughs> Ama gıcık.
Git Allah.
Koy koy yerimi koyunda geçtiğimiz farklı zorunda gidince kolay kapadı kapıyı çeneni kalk. Boş ver toprak ver kaptım.
Dönmüyor ya. Bir dakika. Oy, tam sonunda dönüyor. Neyse, çekmek istemiyordum. Ben Superman olarak Superman kostümüyle dolaşmak istiyorum. Ve birazcık da üşendim.
Bakın işte benim şeyime böyle yaptı.
O yüzden dur, gel yanıma.
Göstereyim. Ben burada.
Minam. Minam. 5 4 3 2 1 0.
Bu ne demek?
Pardon, 1. Yapma.
Sen de onu alacaktın.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Sen de kafasızı alacaksın.
Ben almayacağım onu. Onunla oynamayacağım ben.
Nasıl?
Onu almayacağım ki.
He.
Neden alayım?
Sen de o kafasızı alacaksın.
Onu almamak için, hatta Superman'im ölmesin diye yarım saattir bekliyordum. Hiç ölmemiştim. Herkesi öldürdüm ama hiç ölmemiştim.
Ay içinde güzel şey his var. Rahatladım seni öldürünce. Senindir. F.
Birazdan benim bölgeme girmeyeceksin ve ben seni öldüreceğim.
Hadi öldür. Yazık lan Spider-Man'in kafası. <laughs>
Ben Superman değilim, Spiderman değil.
Spider-Man işte.
Oyun kastı bir an.
Aa neden? Bakayım kasıyor mu? Tamam kas.
Bir an dedim.
Ben olsana bakacağım.
Neyse.
O gelişmiş gelişmiş bayağı adam. Ama oyundan çıktı.
Bunlar silahmış. Evet Mina. Mina, ben yeni bir silah aldım.
Efendim?
Deneyebilir miyim?
Hayır.
Mina, yanına geliyorum Mina.
Gelme.
Mina.
Gelme.
Mina.
Gelme.
Geldim bile.
Gelme.
Aa, senin de silahların vardı değil mi? Tamam, ben şunları da alayım.
Benimkisini alırsan ben de seninkisini alacağım.
Ben yere yapıştım.
Yapış, seni öldürmeye geliyorum.
Hayır. Aha, çıktım.
Ya. Tamam, ben de seninkileri öldürürüm.
Bende bir şey var.
Ne var?
Birazcık daha kötüleşmiştir diye. <laughs> Sen de mi öldün? Ama bu ama birazcık gıcık edici bir şey.
Hı hı.
Seni de öldürüyor.
Evet.
Sinir oldun değil mi?
Hı hı.
Tamam, bu da beni mutlu etti.
Oha.
Ne oldu?
Yani wow. Diğer dropper 59.000 TL.
Ha, ben hepsini aldım. En sonuncusu 73.000.
Ya.
Yok, 74.500 mü öyle bir şey be ya.
Allah'ım inşallah sen bana daha sabır ver.
Oh, şunu alayım da bir daha yanıma gelme.
Kızgın güllerin üstüne,
E sen de buradaymışsın. Böyle çıkabiliyor muyuz?
kızgın sellerin üstüne çıkmış bir at kafasıyım ben.
Hı.
Eğer ayağım kayarsa boğulayım ben. Zıpladım parkura. Zıpladım parkura. Yani ölmezsem yine ara. Kara kış mıyım Roblox'a, beni doldursun serverlara. Abla bak beni daha sinir edersen seni öldürürüm.
Ha, tamam öldün. Oh.
Sen gördün, sen gördün. Aa, sen de. Sen de ölmüşsün.
Evet ama senin öldüğün için ben mutluyum. Benim ölmem bir şey değiştirmiyor yani.
Ama bıktım ben artık. Bir saattir
Evet. Sadece videoda 17 dakika olmuş, biliyor musun?
biz yapana kadar bir saat, 2 saat geçti.
O para. Onun yerine hiçbir şey düşmüyor ama benimkisine düşüyor. Bu da çok mutlu ediyor beni. 50 TL çıksa daha kârdaydım. Bomba.
Ne bombası?
Üstüne denemek istiyorum.
Hayır.
Hadi gel kobay farem.
Yapma.
<laughs> Ne oldu, gelemiyorsun?
Ah, ne oldu acaba, geldim bir anda da. Aa, veya başkalarının yerine.
Yanıma gelme, yanıma gelme, ateş ederim.
Oyunum kastı ve öldüm. Videodan göstereceğim sana.
Benimkisi de kasıyor.
Ama bir dakika, durduracağım videoyu.
Tamam.
Aa, durduramıyorum bile.
Neden?
Ne bileyim, çok kasıyor. Heh, şimdi. Ve evet, bu silahı da aldık. Aa, doğru, ben almıştım.
Deli dediler.
Ama vurmuyor. Ne kadar dokunursam dokunayım vurmuyor. Belki siz anlamazsınız ama gerçekten de vuruyorum. Yani dokunuyorum. Vurmuyor. Ne dokunuyorum?
Onları anlamaz deme. Onlar her şeyi anlar.
Hayır, ondan değil. Gözükmüyor çünkü ekranda.
Yavrum abla. Bak be. Çıkamıyorum. Gelsene sen bir. Gel gel. Abla gel.
O silah.
Sen burada kal be. Hadi hadi hadi.
Nerede olduğunu bilmiyorum ama gelmeyeceğim. Bir kez daha öldürmeni istemiyorum.
Dur ben bir dakika geleceğim.
Ama merdivenden attığım bomba hiç işe yaramadı. Öldürme denemelerini istemiyorum. Ve yukarı çıkıyorum. Bu son olabilir. Ama son olmayabilir. Bakıyoruz. Evet, silah düşmüş ama ben silah istemiyorum.
Ben bir dakika şarkıyı kapatıyorum.
15.000 açık.
Aa harbi bende gözüküyor.
Ve seni şimdi evime davet ediyorum.
Üst üste kapattın mı? O sen alsana o.
Şimdi yarışı ben kazandım ve bunu sana kanıtlamak istiyorum.
Tık tık tık.
Açtım kapıyı komşu.
Komşu. Merhaba komşu. Komşu?
Şimdi her şeye bak. Bak bakalım hiç böyle boş yer bulabilir misin?
Demir adam boş mu?
Demir Adam Beyza Mina'da. Minam'da. Minam, bu da benim hediyem. Al bunu.
Neye?
Bu silah. Sonra ben oyundan çıkacağım. Yani bitti oyunumuz.
Gel.
Ve arkadaş bu videoda bu kadar da sonunu Minam'la yapmayacağım.
Sen de adam mıydın?
Görüşürüz.